TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı'ndan herkese iyi geceler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, Fatih Sağlam yönetmen arkadaşımla birlikte hazırladığımız bu akşamki programımızda İstanbul'a gidiyoruz. Ataşehir Belediyesi Meclis Üyesi Sayın Duran Acar canlı yayında karşımda. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar dilerim.
Naim Hanım hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Buradan herkese iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Kıymetli zamanınızı ayırdınız, yayına katıldınız. Büyük de katkı vereceğinizden hiç kuşkum yok. Çok merak ettiğim şeyler var. Onları konuşacağım, soracağım size ama biraz siyasi bilincinizin nasıl şekillendiğini ve e, mevcut durumdan e, yola çıkarak siyaseti nasıl gördüğünüzü anlatarak başlamanızı istiyorum. E, siz ne zaman başladınız siyasete?
bin dokuz yüz doksan dört yılında e, Ümraniye ilçesinde başladım. iki bin dokuz yılında Ataşehir İlçe Başkan Yardımcısı olarak görev yaptım. iki bin dokuz yılı İl Genel Meclis Üyeliği yaptım. Bu dönemde Ataşehir Belediyesi Belediye Meclis Üyesiyim.
Hı hı. Şimdi mukayese ettiğiniz zaman e, o günle bugün arasında Türk siyasetinde değişen ne var Sayın Başkan?
Yani şöyle söyleyeyim, e, siyaset tabii yeniden şekilleniyor. O günkü siyasette bugünkünün arasında çok büyük fark var. Ekonomik krizi görüyorsunuz, e, izliyorsunuz. E, e, yani daha ne söyleyeyim size, ekonomi berbat bir durumda. Dolar almış başını gitmiş, artık mutfağa yansımış her şey. Vatandaş inanılmaz permepperişan. İnanılmaz derecede e, sokakta insanlar feryat ediyor.
Şimdi o zamanki bir, bir şöyle hafızanızı yokladığınızda insanlar o zaman en çok neden şikayet ediyordu, bugün neden şikayet ediyorlar? Çünkü siz yerel siyaset yaptığınız için sokaktasınız, daima sokaktasınız, içindesiniz ve bence Ankara'daki siyasetçilere oranla e, nabzı da daha iyi tutuyorsunuz.
Yani, ha, aynen doğru.
Hisleri daha iyi hissediyorsunuz, daha iyi e, anlıyorsunuz, görüyorsunuz ve bence tabanın sesini de daha iyi duyuyorsunuz. Ne görüyorsunuz, ne değişti e, ve talepler açısından bakıldığında daralan alanlar hangileri oldu?
Yani daralan alan tabii ki ekonomi.
Ne oldu?
Ekonomi her şeyin başında geliyor. Ben sokaktayım. Sokakta vatandaşın sorunlarını dinliyoruz. Vatandaşın şu an tek sorunu var, geçim sıkıntısı. Bugünlerde geçim sıkıntısı bu kadar yoktu maalesef. Ama şu an mutfağa yansıdı. Mutfakta insanlar, vatandaşımız tenceresini kaynatamaz hale geldi.
Hı hı. Peki sizce iktidar bunu biraz duymazdan geliyor mu yoksa üstünü mü kapatmaya çalışıyor? Nasıl yorumluyorsunuz Sayın Başkan?
Yani iktidar tabii ki duymazdan geliyor. Çözüm üretmiyor. Çözüm üretme merkezidir iktidar. Ama maalesef iktidarımız e, bu konuda çok çok zayıf. İktidar kendisi lüks yaşam içerisinde ama sokaktaki vatandaşın halini anlamıyor.
Hı hı.
Evet.
Peki. Şimdi siz Ataşehir Belediyesi'ndesiniz, meclis üyesisiniz. Ataşehir Belediyesi de C H P'li bir belediye başkanı tarafından e, yönetiliyor. E, şimdi biraz e, Ataşehir özelinde konuşalım. Çünkü Ataşehir İstanbul'un da parlayan yıldızı yeni bir yerleşim bölgesi bildiğim kadarıyla. E, yanlışım varsa beni ne olur düzeltin. En çok ihtiyaç duyulan alanlar neler e, belediye hizmeti açısından?
Tabii ben şöyle anlatayım. Ataşehir dört tane ilçeden oluşan, o dört ilçenin kırsal kesiminden oluşan bir ilçe. iki bin dokuz yılında belediye başkanımız Sayın Battal İlgezdi önderliğinde seçimi aldık. Biz belediye seçimini aldıktan sonra belediyemizi kurma aşamasında sadece bir arkadaşımızın, dostumuzun ofisinde belediyemizi kurduk. Ama şu an belediyemiz faal bir şekilde inanılmaz yatırımlarıyla birlikte halkımıza hizmet ediyor.
Neler yapıyorsunuz Sayın Başkan? Bu yatırımlardan e, detaylıca biraz bahsetmenizi rica edeceğim.
Yani e, kültür merkezi, e, sağlık merkezi, kütüphaneler, e, gençlik merkezimiz, e, Türkan Saylan Tıp Merkezimiz, daha bunun gibi sayabileceğim çok birçok projeyle birlikte devam ediyoruz. Halkımıza hizmet ediyoruz.
Peki. Kırsal alan özellikle e, vurguladınız. Şimdi tabii ihtiyaçlar gene e, bu, bu, bu çerçevede de büyüktür muhtemelen. Şikayetler de büyüktür. Merkezi hükümetten özellikle beklediğiniz e, nitelikte destek görebiliyor musunuz? Hangi konularda hizmet açısından sıkıntılar çekiyorsunuz?
Yani maalesef tabii ki merkezi hükümetten e, bizim Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz destek göremiyoruz. Kendi belediyelerine, AK Parti belediyelerine vermiş olduğu desteğin yüzde onunu Cumhuriyet Halk Partili belediyelere verseler biz inanılmaz hizmetler ederiz. Ama maalesef öyle bir destek göremiyoruz.
Vatandaş tarafından eleştiriliyor musunuz Sayın Başkan? Yani beklentinin altında kaldığınızı hissediyor musunuz? Öyle düşündüğünüz oluyor mu zaman zaman? Çünkü her şey imkanla paralel. Elinizde imkanlar varsa iş yapabilirsiniz. Ama alanınız darsa iş yapmanız süreniz uzar. E, bu manada sıkıntı çektiğiniz oluyor mu?
Yani tabii ki zaman zaman sıkıntı yaşıyoruz ama bizim Ataşehir Belediye Başkanımız Sayın Battal İlgezdi halkıyla bütünleşmiş Ataşehir'in gülen yüzü. Onun için e, Ataşehir'de sivil toplum örgütleriyle birlikte koordineli bir şekilde Ataşehirli vatandaşımıza hizmet veriyoruz. E, biz demin biraz önce bahsetmiştim. Dört tane ilçeden oluştu.
Bizim on yedi tane mahallemiz var. on yedi mahallenin on dört tanesinde imar sorunumuz vardı.
Hmm.
Evet, maalesef e, geçmiş dönem İstanbul'u yöneten iktidar bizler randevu alıp bu on dört mahallenin imar sorununu çözemedik. Ama Sayın İmamoğlu ile birlikte e, birçok mahallemizin imar sorununu çözdük. dört tane mahallemiz kaldı. Onunla ilgili de Sayın Battal İlgezdi ile İmamoğlu koordineli bir şekilde çalışıyorlar. Yılbaşına kadar mümkün olduğu kadar biz imar sorunlarını çözüp vatandaşın büyük problem olan problemi çözeceğiz.
Hı hı. Sosyal yardımlar konusunda Ataşehir Belediyesi'nin neler yaptığını sizden dinlemek isterim.
Yani özellikle tabii pandemi sürecinde e, tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Pandemi sürecinde biz Ataşehir Belediyesi olarak tabii biz sosyal bir belediyeyiz. Ataşehir Belediyesi olarak dezenfektanından e, <clears throat> maskesine, gıda yardımına e, İstanbul'da sayılı belediyelerden birisiyiz o konuda. Yani vatandaşla beraberiz, vatandaşla iç içeyiz aynı zamanda.
Hı hı. Nasıl bir çalışma prensibi izliyorsunuz Sayın Başkan? Ee, hem ilçe teşkilatı açısından ilişkileriniz nasıl? Hem belediyeye bu alanda, arazide, sahada gördüğünüz sorunları, sıkıntıları Sayın Başkan'a nasıl aktarıyorsunuz? Ee, diğer meclis üyeleriyle muhalefet sayarsak karşı tarafı, onlarla ilişkileriniz ne durumda? Biraz belediyenin meclis çalışmaları konusunda bilgi verebilir misiniz?
Tabii e, belediye başkanımız biraz önce bahsetmiştim. E, güler yüzlü vatandaşla ve biz belediye meclis üyeleriyle e, koordineli bir şekilde çalışıyor. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi ilçemiz, belediye meclis üyelerimiz, belediye başkan yardımcılarımız, birim müdürlerimiz, sahada çalışan ekiplerimiz maalesef belediye başkanımızla koordineli çalıştığı için biz vatandaştan o konuda tepki değil takdir alıyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
En çok ne konuşuyorsunuz sokakta Sayın Başkan?
Yani sokağın sorunu ekonomi bir, iki insanların mülkiyeti imar sorunu.
Hmm.
Biz sokakta karşılaştığımız insanlarla evet ilk önce ekonomi, sonrasında mülkiyet sorunu. Bizim üç tane mahallemizde mülkiyet sorunumuz var. Mevlana, Mimar Sinan ve Yeni Çamlıca mahallemizde. Bu mahalleler yıllardan beri gelen bir mülkiyet sorunu var. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın seçim vaadiyle e, defalarca söz vermesine rağmen mülkiyet sorununu çözemedi. Biz de AK Parti belediyeciliği zamanında Kadir Topbaş'a, Sayın Kadir Topbaş'a randevu alıp e, görüşme imkanı dahi bulamadık. Ama Sayın İmamoğlu ile Sayın Belediye Başkanımız Battal İlgezdi koordineli bir şekilde sene sonuna kadar bu üç mahallemizin mülkiyet sorununu çözüp e, iki bin yirmi iki ortalarında da imarını çözüp vatandaşımıza e, hediye edeceğiz.
Umarım. Şimdi e, e, yerel seçimlere ne kadar zaman kaldı?
Evet.
İki yıldan biraz fazlaca galiba, değil mi?
Evet, iki yıl.
Hedeflerinizde neler var Sayın Başkan Ataşehir'le ilgili olarak?
Hedeflerimiz de tabii Ataşehir'i bir kez daha kazanmak. Ataşehir'i üç dönemdir alıyoruz. Dördüncü dönemde almak.
Hmm.
Evet.
E, bütçeler anlamında e, daha önce söz verdiğiniz taahhütlerinizi yerine getirebilecek misiniz? Ya da yüzde ne kadarını taahhütlerini yerine getirebileceksiniz?
Tabii belediye başkanımızın e, vermiş olduğu sözler, bizlerin vermiş olduğu sözler. E, verdiğimiz sözlerin bu ekonomik krize rağmen yüzde doksanını e, yerine getireceğiz.
Öyle düşünüyorsunuz. Peki Başkan, siyasi gündeminde Ataşehir'in ne var?
Evet. Pardon, anlamadım.
Özel, özel bir konu var mı siyasi gündeminde? Bu imarla alakalı sorunlar, sıkıntılar dışında Ataşehir Belediyesi Meclisi'nin e, siyasi gündeminde özel bir konu var mı? Benim bilmediğim ama belki sizin aktarmak isteyeceğiniz.
Ya Ataşehir'de şöyle, Ataşehir'de tabii biz çok fazla genel siyasete e, şey yapın, bulaşmamak istiyoruz. Çünkü genel siyaset Ankara'nın işi. Burada Ataşehir'in sorunlarıyla ilgili e, sorunlar var. Orada da AK Partili meclis üyeleri zaman zaman tabii bizim e, yapmış olduğumuz hizmetleri, geçirmek olduğumuz yasaları diyeyim daha doğrusu e, engellemeye çalışıyorlar ama maalesef o konuda biz başarılıyız. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz.
Peki, bütçe konusunda durumunuz nedir? Yani biliyorsunuz iki bin on dokuz yerel seçimlerinde büyük şehirlerin alınmasıyla beraber özellikle çok büyük bir e, borç yüküyle işe başladı C H P'li belediyeler. Ama siz üç dönemdir zaten e, Ataşehir'de belediyedesiniz. E, bütçe dengeniz nasıl gidiyor? Kendinizi e, efor edebiliyor musunuz? E, yeni bütçe oluşturmak konusunda özel çalışmalar yapmaya gayret gösteriyor musunuz ki merkezden destek alamadığınızı varsayarak konuşuyorum. E, bu, bu çerçevede biraz bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii iki bin dokuz yılında biz bu belediyeyi aldığımız zaman e, bu belediyeyi borçlu aldık. Ama borçlu almamıza rağmen belediyenin hiçbir faaliyetinde aksama olmadı. Çünkü belediye başkanımız bu konuda çok girişimci, başarılı bir belediye başkanımız var. E, tabii ki zaman zaman sıkıntılar yaşıyoruz. Yani genel e, iktidardan yatırımlar alamıyoruz. Bütçe konusunda sıkıntı yaşıyoruz ama e, yine de ona rağmen yapılan projelerde kendi ekonomimizi kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Maalesef e, biliyorsunuz ekonomi bitmiş, inşaat sektörü bitmiş. Belediyelerin beslemiş olduğu e, gelir kaynağının büyük bir bölümü inşaat ruhsatları, işte e, iskan harçları, asansör harçları, bunlar da maalesef olmadığı için de tabii ki zaman zaman sıkıntı yaşıyoruz.
Anladım.
Peki Sayın Başkan çok teşekkür ederim. E, benim eksik bıraktığım, sormadığım ama sizin söylemenizi icap eden önemli bir mesele varsa son mesajınızı da alarak yavaş yavaş toparlayalım istiyorum.
Ee, ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bütün izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Yayına katıldınız, büyük renk kattınız, katkı verdiniz. Kıymetli zamanınızı da ayırdınız. Müteşekkiriz. En kısa zamanda yine yeni projeleri konuşmak üzere özellikle bir araya gelebilmek dileğiyle. Sağ olun efendim.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı'nda Ataşehir Belediyesi Meclis Üyesi Sayın Duran Acar'ı canlı yayında ağırladık. Ataşehir özelinde konuşmaya gayret gösterdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Yönetmen arkadaşım sevgili Fatih Sağlam'la birlikte yarın yeniden yeni konuklar ve özel konularla karşınızda.